Merhaba sevgili dostum, ben klinik psikolog Beyhan Budak. Motivasyon Defteri programımıza hoş geldin. Bugün konumuz kendini sevmek. Günümüz dünyasında kendini sevmek konusu çok popüler. Her yerde, her kaynakta kendini sev, kendine değer ver, sen çok özelsin, sen çok değerlisin gibi ifadelere çok rastlıyoruz. Ama bunlar bu kadar çok geçmesine rağmen biz seans ortamlarında, psikoterapide hep şunu görüyoruz. İnsanlar kendisini sevmekte çok zorlanıyor. Özellikle ortaokul, lise döneminde bedenimiz de birazcık değiştiği için aynaya baktığımız zaman aynada gördüğümüz insandan bazen huylanabiliyoruz. Onu böyle ne kadar değiştirirsek, ne kadar ideal hale getirirsek ancak öyle olunca sevebileceğimizi zannediyoruz ama kendimizi sevmek birazcık kolay iş değil. Bugün bu konudaki sorularınızı cevaplayacağım. Hazırsan başlayalım. İlk sorumuz şu. Hocam bazen kendimi beğenmiyorum ve bu beni olumsuz etkiliyor. Kendimi daha çok sevme konusunda nasıl ilerleyebilirim? Şimdi şunu bilmekte fayda var. İnsan şuna inanıyor. Ben kendimi sevmeliyim ve bu sevgi %100 olmalı. Yani öyle bir şey ki aynaya baktığım zaman gördüğüm her şeyden çok mutlu olmam lazım. Şimdi ben kendi lise dönemimden bir örnek vermek istiyorum. Saçlarımı arkaya tarıyorum. O zaman da saç stilim aynen böyle ve birazcık böyle havalı da görünmek istiyorum. Bu saçlarıma çok da ucuz bir jöle alıyorduk o zaman, popüler jölelerden bir tanesi. Full böyle bir avuç jöleyi saçıma sürdüm ya. Arada tek tük yukarı çıkan böyle saç telleri var. Zannediyorum ki herkes o saç tellerini fark ediyor ve o yüzden beni beğenmiyorlar. Ve ufacık babamın bir bıyık makası vardı. Onunla tek tek üstteki o tek telleri kesiyordum ki zannediyorum herkes bunu fark ediyor. Ama aslında bizim önemsediğimiz, kusur gördüğümüz şeyleri çoğu zaman diğer insanlar fark etmiyor bile. Yani bizim onu umursadığımızı akıllarına bile getirmiyorlar. İnsanın kendisini %100 beğenmesi söz konusu değildir. Aynaya baktığın zaman bazen kaşın, bazen gözün, bazen saçın, bazen yanakların, bazen kilon, her şey gözüne batabilir. Ara ara dönemsel değişebilir. Önemli olan şey bunun doğal bir süreç olduğunu bilmek. Ve bu sadece bedensel görünümle alakalı değil. Beden çünkü çok değişiyor ve kontrolü senin altında. Yani zaman içerisinde kilo alabilirsin, verebilirsin. Yani saç şeklini değiştirebilirsin. Hiç sorun değil. Burada mevzu şu. Bir yandan da insan kendi huylarını, başarısızlıklarını, hatalarını da göz önüne getiriyor ve diyor ki ben çok başarısız bir insanım.
Ben çok hata yaptım. Peki düşündüğümüz zaman hata yapmayan bir insan var mı? Kusursuz olan bir insan var mı? Ben 38 yaşındayım şu anda ve sana şunu net olarak söyleyebilirim. Sen nasıl hissediyorsan bazen ben de aynı şekilde hissediyorum. Bazen çok başarısız, bazen beceriksiz, yetersiz gibi ama artık şunu anladım. Bu benim dönem dönem hissettiğim duygular ve tüm insanlar bunu hissediyor. Kusurlu olmak da insanın en güzel taraflarından bir tanesi. Sen ne kadar kusurlarınla barışık olursan, ne kadar böyle içine dönüp o noktada birazcık ya ben böyle bir insanım, herkes gibi kusurları olan, başarıları olan, hataları olan, güzel yaptıkları olan, yapamadıkları olan bir insanım dersen o zaman iyi hissetmen daha mümkün olacaktır. Kendini sevmek dediğimiz şey %100'lük bir mevzu değildir. Olabildiğince kendini seversin. Bu noktadaysan bence bu çok değerli diye düşünüyorum. Burada kendini sevmek noktasında hatırlaman gereken bir şey daha var. Bir soru sormak istiyorum sana. Kendi kendinin arkadaşı olur muydun? Yani bu soruyu ben ara ara kendi kendime soruyorum ve diyorum ki bazen evet dediğim zamanlar oluyor, bazen de hayır dediğim zamanlar oluyor. Evet dediysen mesela bu soruya verdiğin cevap evetse bir söyle bakalım, bir düşün bakalım. Neden evet? Neden kendinle arkadaş olmak isterdin? Bu soruya verdiğin cevaplar sana dair güzel şeyleri söyleyecek. Bazen de kendinle arkadaş olmak istemediğin zamanlar gelecektir. Hayır diyorsun ya, işte neden kendinle arkadaş olmak istemezdin? Bunlar bizim değiştirebileceğimiz şeyler konusunda fikirler verecektir. Bu da aslında belki de senin değiştirebileceğin, daha böyle insanların seni sevebileceği noktalardır. Bu arada insanların seni sevmesi için bambaşka bir insan olmana gerek yok. Bu kastettiğim şeyler daha küçük, değiştirilebilir şeyler. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ve burada bu soruya verebileceğim son bir öneri daha var. Kıyaslama tuzağı dediğimiz bir mevzu var. İnsan diğerlerine baktığı zaman okulda bazıları daha popülerdir, bazıları daha yakışıklıdır, bazıları daha güzeldir ve zannedersin ki sevilmenin tek koşulu onlar gibi olmak. Onlar gibi olamazsan insanlar seni hiç sevmeyecekler, değer vermeyecekler. Ama sen ne kadar kendi şahsına özel, orijinal bir karakter olursan seni insanlar öyle sevmeye başlıyor. Ama sen bir şeyin eksiğini yaşıyormuş gibi davrandığın zaman diğer insanlar da sana öyle davranıyor. Bundan dolayı sakın ola ki kıyaslama tuzağına düşme. Herkesin hikayesi farklı, herkesin başlangıç noktası farklı, herkesin iyi yapabildiği, iyi yapamadığı şeyler farklı. Birazcık bunu hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum. Gelelim diğer sorumuza. Kendimle barışık olmakta zorlanıyorum. Kendimi daha iyi hissetmek için ne gibi adımlar atabilirim? İnsanın kendisiyle barışık olması demek aslında aynaya baktığın zaman gördüğün insanla bir barış içinde olma hali. Senden memnunum, hatanla, günahınla seni seviyorum noktası aslında. Yani insan bu noktada kendisini kabulleniyor.
Ama burada bazen insan kendini, davranışlarını, görünüşünü, birçok şeyi kabullenmekte zorlanıyor. Ve böyle bir durumda bunu zihinsel olarak değiştirebileceğini zannediyor. Ben şunu fark ettim, hem kendi gelişimim süresince hem de karşılaştığım danışanlarda insan kendisini daha çok sevmek istiyorsa, kendisiyle daha çok barışık olmak istiyorsa öncesinde düşünceden, yani içten dışarı değil, yani önce düşünceni değiştirmek kolay bir iş değil. Önce eylemini değiştirmen lazım. Sen ne kadar çok girişimlerde bulunursan, kendini zorlarsan, bazı böyle okulda işte projelerde görev almak istersen kendinle barışma ihtimalin o kadar artıyor. Burada mevzu şu, değişim dediğimiz şey, insanın kendinle barışması dediğimiz şey birazcık içeriden dışarı değil, dışarıdan içeri oluyor. Benim sana tavsiyem burada şu olacaktır. Birazcık böyle kendini yetersiz hissettiğinde o konuda değil ama başka konularda yeni deneyimler edinmen, yeni şeyler denemendir. Böyle olunca birazcık daha kendini değerli hissedebileceğin alanlar bulabilirsin. Ve son zamanlarda ben kendi hayatımda bir şey uygulamaya başladım. Sana da bunu önermek istiyorum. İnsan bazen duygularını gerçekmiş gibi zannediyor. Mesela sabah kalkıyorsun, okula gitmek istemiyorsun, canın çok sıkkın, moralin çok bozuk, dünyaya karşı öfkelisin, isyanın var böyle bir durumda. Ve diyorsun ki öyle hissettiğin zamanlarda geçmiş de böyleydi. Sanki geçmişteki her zaman da böyle hissediyordun. Gelecekte de her zaman böyle hissedeceksin. Bu bize duygularımızın yanılsaması. İnsan aslında birbirine benzeyen birçok problem yaşar ama zanneder ki her biriyle yeni karşılaştım. O yüzden unutkanlığa birazcık eğilimliyiz. Ben şöyle bir yöntem deniyorum. Her günün sonunda 100 kelimelik bir günlük tutuyorum. Bugün ne hissettim? Bugün ne sıkıntılar oldu? Hangi konuda güçlü hissettim kendimi? Hangi doğru kararı verdim? Hangi kararımdan pişman oldum? Böyle çok uzun olmayan bir paragraf ölçüsünde bir metin yazdığım zaman arada böyle ayda bir o metinleri, o günlüğü tekrar okuduğum zaman şunu fark ediyorum. Aslında birçok şeyi başarmışım. Birçok böyle korkunç gelen, asla içinden çıkamayacağım zor gelen problemlerin üstesinden gelmişim. İnsan bunu görünce ya diyor, kendime haksızlık ediyorum sanırım. Çünkü özellikle zor zamanlarda mücadele ederken, bir sınava hazırlanırken, bir arkadaşlık probleminde başaramıyormuşsun gibi geliyor ya. Biraz aradan zaman geçip baktığın zaman hepsini tıkır tıkır hallettiğini görüyorsun. Bu günlük projesi bende çok işe yaradı. Sen de böyle upuzun yazmaya gerek yok. Çünkü upuzun yazdığın zaman çabucak hevesin geçiyor ve sonrasında bırakabiliyorsun. Bizim amacımız şu, birazcık daha böyle azıcık yaz, sonrasında sana bir veri olsun. Buna da dikkat etmeni öneririm.
Ve şunu da hatırlatmak isterim. Kusurların seni tanımlamaz. Bazen özellikle bedeninde, ruhunda takık olduğun bir yer vardır. Kulaklarını beğenmezsin, burnunu beğenmezsin, boyunu beğenmezsin ve şöyle bir şey var. Sen bir şeye ne kadar takık olursan, orada ne kadar eksik olduğunu düşünürsen diğer insanlara da bunu hissettiriyorsun. Özellikle birazcık da kötü niyetli insanlar varsa etrafında seni oradan sıkıştırmaya başlıyorlar. Ama şöyle bir düşün bakalım. Özellikle böyle bir konuda eksik, yetersiz ya da biraz hoşuna gitmeyen bir tarafın olduğu zaman onu bir kenara koy. Seni güzel yapan şeyler sadece o özellik mi? O özellik olsaydı, mesela o eksik bulduğun şeye sahip olsaydın hayat senin için nasıl giderdi? Hangi özelliklerin senin için öne çıkardı bu durumda? Birazcık onları hatırlamakta fayda var. Mesela diyelim bir yere iş başvurusunda bulunacaksın ve senden şöyle bir şeyler istiyorlar. Beyhan sevilmesi gereken özelliklerinin listesini bize çıkar. Mesela bana iş başvurusu yapıyormuş gibi böyle bir liste çıkartırsan sana çok fayda sağlayacaktır. Bazen bu listeyi çıkartırken annenden, babandan, kardeşlerinden, kardeşler her zaman adil olmayabilir ama özellikle aranızın iyi olduğu zamanlarda geri bildirimler alırsan en azından bu sevilesi özelliklerini hatırlatmakta çok faydalı olacaktır. Bu da kendinle barışmanı sağlayacaktır. Gelelim bir diğer sorumuza. Kendimi sürekli başkalarıyla kıyaslıyorum ve bu sebeple kendimi yetersiz hissediyorum. Bu duygudan nasıl çıkabilirim? Şimdi kıyaslama dediğimiz şey insanı böyle en çok aşağı çeken konulardan bir tanesi. Biraz önce bahsetmiştik ondan. Ama daha derinlemesine işlersek şöyle bir durum söz konusu. Kıyaslamaya başladığımız andan itibaren dünyanın en güzel, en özel şeylerine sahip olsak bile o noktadan itibaren o bize değersiz görünmeye başlar. Hatta ben bazen bunu anlatmak için çok lezzetli bir çorbadaki sinekmiş gibi düşünüyorum kıyaslamayı. Amerika'da bir örnek var, bir deney yapılıyor ve bu deneyde birisinin maaşı 100 dolar diyelim, örnek üzerinden gidiyorum ve bu kişi patronuna gidiyor, şikayet ediyor. Ben diyor 100 dolar maaştan çok şikayetçiyim. Yani bu gerçekten o zaman için çok iyi bir maaşmış gibi düşün. Ve patronu diyor ki sen buraya girdiğin zaman ne kadar maaş umuyordun? Vallahi diyor 50 dolar alsam benim için kafiydi. E peki diyor 50 dolar almayı düşündüğün bir yerde şu anda 100 dolar maaş alıyorsun. Neden mutsuzsun diyor. Ben diyor şunu öğrendim. Yan masada beraber çalıştığımız, benimle aynı işi yapan kişi 105 dolar maaş alıyormuş. Şimdi ne oldu? Aslında ben hayal ettiğimin ötesinde bir yere ulaştım ama diğerinin benden 5 dolar fazla aldığını öğrenince bütün o anda sahip olduğum şeyin değeri, özelliği kayboldu. Şimdi bunu kendi hayatımızda sahip olduğumuz birçok şeye uygulayabiliriz. Sen bir şeylere sahipsin. Başarı, kıyafetler, hayatın, oturduğun yer, odan, eşyaların, kalemin bile her biri senin için özel anlamlara sahip. Ama sen bir başkasının sahip olduğuyla kıyaslamaya başladığın anda elindeki şey sana değersiz görünmeye başlayacak.
Bu işin doğası. Yüzyıllarca, bin yıllarca bu hep böyle olmuştur. Bir yandan diğer insanlara bakıp onlar ne kadar da bazı şeylere kolayca sahip olmuş, ne kadar da hızlı ilerlemişler diyor olabilirsin ve o anda onların şanslı olduğunu düşünmezsin. Kendinin başarısız olduğunu düşünürsün. Burada yapacağın şey şunu hatırlamak. Herkesin başlangıç noktası farklı. Herkes bambaşka noktalardan yarışa dahil oluyor. Sen ölçümünü başkasıyla kıyaslayarak yapamazsın. Sen yola nereden çıktın, şu ana kadar hangi zorluklarla baş ettin ve neler elde ettin? Bu hatırlaman gereken şeylerden birisi. Benim de zihnim bazen kıyaslama noktasına geliyor ama kıyasladığım zaman sahip olduğum her şeyin bir balon gibi, havası kaçan bir balon gibi söndüğünü fark ediyorum. Artık zihnimi birazcık eğittim, onu birazcık engellemeye çalışıyorum. Bu da önemli bir mevzu ve son bir şey daha söyleyeceğim kıyaslama hakkında. O da şu: diğer insanlarla kıyaslama asla sağlıklı bir yöntem değildir ama kıyaslamanın işe yarar bir tarafı vardır. O da kendini önceki halinle kıyaslamak. Eğer daha ileri gitmek istiyorsan, daha başarılı olmak istiyorsan, daha güzel işler yapmak istiyorsan 6 ay önceki halinle, bir sene önceki halinle kendini kıyaslarsan o zaman doğru bir sonuca ulaşman mümkün olacaktır. Hem eksikliklerini, hem yapman gerekenleri, hem de yapmayı başardıklarını çok iyi hatırlayacaksın. Bu sana yol gösterecektir diye düşünüyorum. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.